Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Sormayın, işten çıkarken videoyu yani ayarlamıştım. Şu anda izlemiş ve silmiş olduğum videoyu öyle söyleyeyim. İşten çıktığımda video yayınlanmıştı ve ondan sonrasında bana YouTube'dan işte uyarı geldi. İrem'i göstermiştim işte size. Ondan sonra uyarı geldi. Hani herhalde çocuklar ne kadar küçük olursa o kadar mı şey, hani böyle bir şey var ya, benim daha hiç başıma gelmemişti açık söylemek gerekirse. Yorumlar falan kapanıyor ya, uyarı geldi. İşte çocuk yüzü çok gözüktüğü için falan filan diye videonuzun yorumları kapanacak diye. Öyle olunca hemen ben videoyu sildim açık söylemek gerekirse. Ve İrem'in olduğu kısımların hepsini çıkardım. Çünkü bugüne kadar Oğuzhan'ı, Mete'yi ya da Poyraz'ı gösterdiğim zaman hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Çok şükür, inşallah bundan sonra da yaşamam. İrem'i gösterdim, öyle bir şey oldu. Neyse, ben de bütün İrem'in olduğu bölümleri çıkardım. Şimdi oraları çıkardım. Video tekrar yükleniyor. Tekrar yayınlayacağım. Vallahi kusuruma bakmayın, öyle bir şey oldu. Onun dışında ben işten eve geldim. Üzerimi değiştirdim. Mete'yi de aldım. Saat 3'ü çeyrek geçiyor. Birazdan Oğuzhan da gelir. Bugün Oğuzhan'ın öğretmeniyle veli toplantısı var online. Onunla görüşeceğiz saat 4.30'da. Bir 15-20 dakika büyük bir ihtimal sürer. Onun dışında benim kameramın şarjı bitiyor. <laughs> İlk öncelikle şarjımı değiştireyim. Ondan sonra size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, şarjımı değiştirdim ve geldim. Şimdi size bir şey göstereceğim dedim ya. Ben Amazon'dan, biliyorsunuz ki ben kaynak saç kendi kendime takıyorum. Yani böyle bant kaynak diye geçiyor sanırım Türkçesi. Onlardan sipariş verdim. Tabii ki bant kaynağını da sipariş verdim ve açıcısını da sipariş verdim. İlk önce bantı geldi. Bu bantın fiyatı 8,99 € sanırım. Normal kuaför malzemecisinden aldığınız zaman daha pahalı ve daha geniş. Bunu gerçekten çok beğendim. Çünkü tam saçların boyutuna göre, şöyle göstereyim size bir. Boyutuna göre şu kalınlığı. Benim aldıklarım saç malzemecisinden, kuaför malzemecisinden daha kalın ve illaki böyle kenarlarını falan kesmem gerekiyor. Bir baktım postaya bugün eve geldiğimde o gelmiş ama daha saçlar gelmedi. Saçlar cumaya kadar diyor. Cuma günü büyük bir ihtimalle gelir diye tahmin ediyorum. Ondan sonra da zaten beraber takacağız saçları. Bir önceki taktığımda aslında Yani gösterdim ama detaylı göstermedim. Çoğunuz da o zaman işte detaylı gösterir misin vesaire diye yazmıştınız. Ve saçlarımı nereden aldığımı sormuştunuz. O zaman kuaför malzemecisinden almıştım. Ve hala var o saçlarım, yedek olarak duruyor. Kesinlikle atmadım. Eğer saçlar az gelirse ondan takviye edeceğim. Ama Amazon'da gayet uygun fiyatlı saç buldum. Ve kalitesini çok merak ettim açıkçası. O yüzden Cuma günü beraber bakacağız geldiği zaman, Allah nasip ederse, Cuma'ya yetişirse, yani Amazon'da öyle gösteriyor. Eğer ki gerçekten Cuma günü gelirse zaten hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi ilk önce bu geldi. Ondan sonra da o gelecek. Bu arada Amazon'dan aldığım şeyleri çok merak ediyorsunuz. Biliyorsunuz ki Amazon'da böyle bir hesap açılıp bütün kullandığınız ürünler eklenebiliyor. Bilmiyorum, öyle bir şey yapsam mı, ister misiniz? Mesela hula hoop'u vesaire çok soruyorsunuz o tür şeyleri. Eklememi ister misiniz? Çünkü link bırakmak biraz zor oluyor tek tek. En azından Amazon'un o sayfa açarsam Amazon sayfası olarak, eğer ki oraya şey yaparsam oradan girdiğiniz zaman hepsi birden önünüze çıkacak. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum ama sizlerin de fikirlerini almak istiyorum dediğim gibi. Neyse, şimdi onun dışında eve gelirken tabii ki Zeynep boş durdu mu? Durmadı. Yine alışveriş yaptı. Ama neden alışveriş yaptım? Şöyle yağımız, ekmek üstüne sürmeye yağımız yoktu. Şöyle bir tane rama aldım. Bayağıdır rama almıyordum. Çoğunlukla işte ya Kerrygold alıyorum. Ondan sonra ya böyle Becel bilmem ne falan olarak alıyordum. Rama aldım bu sefer. Bilmiyorum. Neue Rezeptur yazıyordu üzerinde. Yani yeni tarif yazıyordu üzerinde. O yüzden bunu aldım. Bakalım. Yani rama rama. Onun dışında bir tane böyle kahveli çikolata aldım. Çocuklara şöyle meyveli yoğurt aldım bir adet. Bugün yemek yapmayacağım. O yüzden de şöyle iki adet ton balıklı baget aldım. Harfli çorba aldım. Çocuklar bunu seviyor. Çorba yapacağım. Ton balıklı bagetleri yapacağım. Aferin. Ondan sonra enerji aldım. Bir tane ketçap aldım. Bir tane kaç günden beri unutuyorum. Bulaşık deterjanı aldım. Tamam annem. Bulaşık deterjanını kaç günlerden beri unutuyorum. Sormayın. Ondan sonra bu arada videomun yüklenmesine de şöyle göstereyim. Tekrar dediğim gibi yüklüyorum. 89 olmuş. Şimdi buradan bitecek. Ondan sonra da YouTube'a yükleyeceğim. Ondan sonra iki tane şöyle peynirli Aldım. Yani herkese birer tane olacak şekilde ikişer tane, hem ton balıklı hem peynirli. Bir de kendime canım çok tatlı istedi. Şu Fruchtisler çok hoşuma gidiyor. Rote Früchte. Bir de şöyle üçlü ufak siz söyleyin, reçellerden aldım. Bunların bir tanesi çilekli, bir tanesi kayısılı, bir tanesi de ahududu mu, böğürtlen mi neyse işte onlardan böyle üçlü aldım. Onun dışında başka bir şey almadım. Dediğim gibi bugün yemek yapmak istemiyor canım. O yüzden de yapmayacağım. Yeter yani, her gün her gün her gün bir yerde yeter yani. Ben de insanım, ben de yoruluyorum. Kimse beni tabii ki de zorlamıyor. Hani illa yap bilmem ne diye ama benim içim rahat etmiyor. O yüzden de illa bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi bugün ama bu şekilde çorbayı yapacağım. Ondan sonra ton balıkları, bir de peynirli bagetleri yapacağım. Yanına patates kızartacağım. Bugün böyle menümüz. Onun dışında buradaki çorba büyük bir ihtimal kokmuştur. O yüzden çorba aldım. Çünkü yemeklerim yaz kış dışarıda kaldığı zaman dayanmıyor. Bilmiyorum. Yumurta alacaktım, unuttum. Zaten onları zor taşıdım açık söylemek gerekirse eve. Yani inşallah bugün vakit fırsat olursa saçlarımı da boyayacağım. Dediğim gibi ilk önce önemli olan Oğuzhan geldikten sonra, Oğuzhan saat 4 gibi geliyor. Oğuzhan geldikten sonra 4.30 gibi falan. Efendim annem, tamam.
Anne.
4.30'da öğretmenle toplantı olacak.
Anne. Işık.
Isırmadan dişin acır.
İşi açılmıyor.
Acır ama.
Açılmıyor.
Dün Mete'yi aldığımda ıpıslaktı. Dışarı çıkmışlar. Yağmura yakalanmışlar. Sormayın. Bugün sabah çamur pantolonu mu derler? Gatschhose diyorlar burada Almancası. Türkçesini bilmiyorum.
Anne, okullarda da var ben.
Efendim? Evet annem.
Ben de var.
Onu götürdük. Çizmelerini götürdük. Islanmasın diye Gummistiefellerini falan götürdük. Çıktınız mı bugün dışarı?
Hı hı.
Giydin mi Stiefellerini, Gummistiefellerini, Gatschhoseni?
Ne dedik diye gidiyorum da ona kapalı, ona şu
Tamam. Öyle yani durum canlar.
çok alalım, onu alalım. Ama üç tane.
Tamam anne. Tamam 3 tane. Vallahi şu 2 günde bir atlatsam hayırlısıyla, çok yoruldum bu hafta. Allah'tan pazartesi günü bayram.
Biraz olsun dinlenebileceğiz. Cumartesi test yaptırmam gerekiyor ilk öncelikle ya da yapmam gerekiyor. O aldığım testlere bakmam lazım nasıl şey yapacağım diye. Yani bilmiyorum. Bakalım. Yani şimdi ben bir kalkayım. Aslında kalkmasam daha iyi de. Ama bir kalkayım, mutfağı toparlayayım. Çorbayı falan boşaltayım. Dediğim gibi ekşidiği için onları boşaltayım. Makinede zannediyorum temiz olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam onları boşaltayım. Yani bugün böyle. Bir daha söyle bakayım, ne yapman lazım?
Karışmak lazım.
Karışmak lazım. Nasıl karışacaksın?
Ben karıştım.
Ne yapmak lazım Mete?
Ben tek karıştım.
Karışmak lazım. Hadi karıştır bakalım. Ne yapıyorsun şimdi? Karıştırıyor musun? Karışmak mı lazım?
Evet.
Evet arkadaşlar. Biz yarım saat boyunca öğretmeni bekledik. <laughs> Ama öğretmen gelmedi.
Ver.
Bilmiyorum ya bir şey oldu. Normalde hayatta öyle bir şey yapmaz. Bugüne kadar hiç öyle bir şey yaşamadık yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim size. Gelmedi öğretmen. Bekledik bekledik gelmedi. Normalde 15 dakika sürecekti konuşma ama dediğim gibi saat 4.30'da girdik. 4.30'dan saat 5'e kadar bekledim. 5'ten ondan sonra da zaten yenileyince gireceğim link de gitti. O yüzden bir şey yapamadık. Şimdi ben patates falan yapacağım. Çorba suyunu koyacağım. Çorba olsun. Ondan sonra bunları da fırına koyalım. Bugün böyle. Dediğim gibi başka bir şey yapmayacağım.
Lecker.
Şimdi ilk önce bir patates alalım. Bu arada mutfağın camı falan açıktı. Şimdi kapattım. Çünkü <laughs> bildiğiniz üşüdüm yani. Sormayın. Şimdi bu olsun. Ondan sonra Evet canlar, Metehan korktu. Gök gürüldüyor. Çıkma sen, çıkma sen. Ve yağmur yağıyor.
Gel. Heh, gel gel şöyle yapacağız.
Çok fena yağıyor mübarek. Bastırdı yine.
Evet, şimşek çaktı. Metehan yerinden zıpladı.
Ne ara çarptı şimdi?
Şimdi gök gürüldedi.
Korktun mu? Ürkek. He?
Yerinden zıpladı. Bak nasıl şey yapıyor. Bir tane çiçeğim rüzgara çok maruz kalmış. Bir şey kırılmış. Yani.